Herkese merhabalar. Elin Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir poğaça tarifiyle geldim. Malzemelerimiz maya, un, tuz, şeker, ılık su, sıvı yağ, taze yoğurt ve yumurtadan oluşmaktadır. Bir kaseye bir paket mayamızı alıyoruz. Üzerine bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şekeri aldıktan sonra bir tahta kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Ardından bir su bardağı taze yoğurdumuzu mayalı karışımımıza ekliyoruz. Hafif karıştırdıktan sonra üzerine iki tane yumurtamızın akını ekliyoruz. Bir su bardağı sıvı yağ ekledikten sonra yaklaşık yedi yedi buçuk su bardağına yakın ben un kullandım. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. İç malzeme olarak maydanozlu lor karışımı kullandım. Hamur mayamız geldiğine göre poğaça yapmaya başlayabiliriz. Tezgahın üzerine almış olduğumuz hamurumuzu elimizle hafif bastırıp ortasına iç malzememizi koyup kapatıyoruz. Avuç içi büyüklüğünde bezeler elde etmiş oluyoruz. Bu bezelerimizi yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsiye aralarda boşluk gelecek şekilde koyuyoruz. Üzerine yağlı karışım yapmış olduğumuz yumurta sarısını sürüp bir on dakika kadar tepsi mayasına bırakıyoruz. Son olarak çörek otunu serpiştiriyoruz ve poğaçalarımızın hamuru fırına girmeye hazır. yüz seksen derece önceden ısıtmış olduğumuz fırını ayarladıktan sonra tepsimizi fırına veriyoruz. Üzeri nar gibi kızarana dek poğaçamızı güzelce pişiriyoruz. Mis gibi yumuşacık poğaçalarımız hazır. Ve tepsiyi fırından çıkartıyoruz. Yedikçe yedirten poğaçamız hazır. Ben bugüne kadar hep sütle yapardım. Yoğurtla denedikten sonra tadına bayıldım. Yumuşacık puf puf. O kadar güzel bir poğaça ki herkese afiyet olsun.